Selamünaleyküm. Muhammed Light yayında böyle bir tane mezarlık destesi oynuyor. Şu anlık metada da aslında bayağı bir kullanılıyor. Bugün bu desteğiyle birlikte maçlar atacağız. Videonun başındayken de söyleyeyim, bir beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Keşke buna sarmaşık atsaydım. Tamam. Şu erkenden bir varil bırakak. Orada tanklayabiliriz aslında. Elimde yarrak gibi attım bu arada kanka, haberin olsun. Şövalye kulede mi? Tamam, fazla bir iksir yok aslında. Şöyle tamam. Son iksirleriyle attı şerefsiz. Beni denemeye çalıştı. Varille destek. Çok güzel vurduk bu arada. Tamam, oradan daha fazla bir hasar çıkaramayız. Şöyle güçlü madenci için bir tane kulübe atarız. Ekstra daha bir şey harcamaya gerek yok. Gün içindeki ilk maçım olduğu için böyle ve desteğe yeni alışmaya çalıştığım için biraz hatalar yapabilirim. Varil orada bak. Çok güzel. İlla bana şu amına koyduğumun şövalyesini çıkartacaksın ya. Yarrak herif. Neyse. Sol taraftan hemen. Mecbur bir sarmaşık. Hasar yemeyek. Anka çok geride kalmıştı. Şimdi destenin mantığı mezarlıkla aynı. İşte savun saldır, savun saldır. Çok güzel, hemen bir tane şöyle. Oraya büyük ihtimal tomruk harcar. Aha. Tomruk harcarsa iskeletler. Sarmaşık atarız. Hemen şöyle bir de sarmaşık atak. Hadi çoğalın. Lan. Neyse şöyle bir şövalye. Oo, bir dakika hocam. Sıkıntı şu an. Kanka sen fıçıya bakana kadar kule. Tamam, korumadım. Şöyle abi, zehri sürekli mezarlık atacağız diye bir kural yok. Aslında elimde varil saklamaya çalışıyorum da bu piç sürekli prensesini şey yapıyor. O yüzden varil artık fıçıya ne? Çok fazla iksir derken ama zehir hiçbir sike yaramayacak gibi hissettim. Tam zehir. Hadi. Aha, ana kuleye açıyordu piç. Hemen şuradan goblin kulübesi. Şöyle varil. Ön attı bayağı. Tamam, buna daha bir şey atacağını zannetmiyorum. Hemen sarmaşık hocam, hiç kaçırmam. İskeletler. Aha, aslında bir tane mızraklı. Çok iyisin be. Tamam, adam rokete dönmeye başladıysa biraz sıkıntı diyebiliriz. Hemen anka kuşu. Köprü başından prenses yer miyiz? Neyse, her ihtimale karşı şöyle bir kulübe kurdum. Şimdi ekstra bir şövalye. Zamanında bir varil. Bir tık geri attı şerefsiz. Daha vurma, tamam. Aha. Hadi lan, yakalarsak şimdi yakalarız.
Hadi. Yakaladık bence. Ekstra bir de sarmaşık. Hadi. 131 ve iyi oyundu. Tamam, bir diğer maçımıza geçecek. Karşımıza Samuel Etron 4 geldi. Bol şans reis. İnşallah şerefli bir deste oynuyorsundur. Lan adama sırf emoji atacağız ya 10 iksirde kaç saat bekledim. Hocam bu ne destesi acaba? Arkadan anka kuşunu bıraktık. Keşke tersten bırakaydım da. X'ye oynuyor, eyvah eyvah. Aslında biz de zehir atabiliriz buna. X'e attığı an kulübeye basacağım. Hatta direkt şöyle dibine de basabilirim. Yo. Hemen şöyle çıktıktan sonra atıyorum. Tamam, bir de şövalye atalım. Orayı savunduk. Daha gelip kuleye vuramaz. Aslında bayağı bir iksir harcadı. Zehrini tekrardan harcatsak güzel olur bizim için. Hatta zehri ben bu adama şöyle bir harcatayım. Mezarlığımı atamasın. Atacağım mı? Yok. Bir sarmaşık. Oradan önce onu alalım. Aha. Çıktıktan sonra atıyorum ki ölmesin diye. Çoğalın iskeletler. Çok güzelsiniz ama oraya zehir gelir mi? Hatta adamın kafasını şöyle karıştırabilir miyiz? Nereye zehir atacağım? Nereye at? Aha. Hepsi öldü mü? Oğlum her hiçbir şey istediğim gibi gitmiyor ya. Bir sarmaşık. Okçuları almamızda fayda vardı. Ama sen sürekli emoji atıyorsun. Ama piçe bak, direkt toksikleşmeye var. Biz de sana götümüzü sallarız. Hatta telefon aç. O telefonu aç. Şimdi arka taraftan bize varil bırakak. Şöyle kulübe atarsak belki evrimlidir. Önce bir anka kuşu. Şu an rakip 10 iksirde bir anda okçu artı köstebek yapabilir. Tamam, ben girerim yalnız. O da bekliyormuş zaten. Şöyle bir sarmaşık. Aha ne derken bir dakika hocam. İyi bir hasar verdik ama. Erkenden köstebeği kırak. Tamam. Köstebek vs mezarlık biraz zorlu geçebilir. Oğlum yine kullandın sen. Ne yapmaya çalışıyorsun? Şöyle zamanında bir sarmaşık. Çok güzel köstebeği, pardon, evet. Efsane vurduk yalnız. Köstebeği atakta kullanamadı. Şimdi hemen şöyle bir goblin kulübesi. İçinden biraz mızrakla çıksa fayda var bizim için. Şövalye yine zehir kullandı. Çok boş zehir kullanıyor bence. Baksana kartlarımız orada bayağı bir birikecek. Şimdi ne? Kral ben girerim yalnız.
Hemen şey. Artı iskeletler. Çok güzel vurduk. Hadi iskeletler de gidiyor kuleye. Tamam. Arka taraftan bir şövalye. Zehir, roket, köstebek. Ya beni alman lazım ama. Sen bilirsin. Hemen şöyle mezarlık hata. Şöyle zamanında bir sarmaşık derken vuramayacağız sanırım. Hiç vuramayacağız hatta. Olsun, zehire de dönebiliriz gerçi. 3 kata gireceğiz ya şimdi. Tamam. Arkadan iskeletler böyle evrim dönsün. Hatta şöyle tamam. Hemen zamanda bir tane varil attık. Tamam. Bir mezarlık hata akabilir aslında. Ne diyorsunuz? Hatta şöyle bir anka kuşu. Zehri buraya harcayacağım. Tamam. Oyun kasma. Oyun kasma, anana küfür yersin. Çok iksir harcadı. 38. İmkansız maç aldık mı? Aha. Lan 38 canlı aldık ya. İyi oyundu diyelim. Hatta biz de sana götümüzü sallayak, çok toksiklik yapmıştın. Hemen son maçımıza geçelim. Tamamdır. Videodaki son maçımıza geçtik. Yalnız önceki maç aşırıydı ya. 38 canlı aldık. Bol şans diyelim rakibe. LM, Kalp, Foki, Beach, bir şey bir şey. Şimdi anka kuşunu arkadan bırakalım. Bu anka kuşunu atmakta fayda var derken şöyle dibine hemen bir tane kulübe kurak. Kulübe kuru. Her neyse, burada videonun sonuna gerek. En baştaki o internet yüzünden maç gitti. Ya o maçı çeviremedim. Kraliyet devine karşı o kadar hasar ettikten sonra o maç zaten çevrilmezdi. Ya biraz zorladım tabii. Deste bu şekilde kullanmak isterseniz kendinize bir bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.